Hepinize merhabalar. Bugün farklı bir konsept yapacağız. Konseptimizin konusu aslında ne olacak? Şöyle söyleyeyim size. Bir derece öğrencisi ne kadar çok çalışıyordu, ne kadar çok soru çözüyordu. Herkes bunu merak ediyor. Benim sene sonuna doğru tuttuğum, hatta sene başından sene sonuna doğru tuttuğum ama sene başınınki durmadığı gün gün ne yaptığım hakkında bir tane notum vardı. Şimdi onu beraber bir inceleyelim. Bir derece öğrencisi ne kadar çok çalışıyormuş bunu bir görelim. Gelin bakalım başlayalım o zaman. Şimdi burada aslında benim ne kadar çok çözdüğümü görüyorsunuz tabii ki. İlk hafta burada Mart ayında, daha öncesinde de tutmuştum. Maalesef silinmişti. Burada gün gün neyi yaptığımı görebiliyorsunuz. Yanında tarihi var. Bazı günler ara verdiğimi görebilirsiniz. Videoyu yavaş geçeceğim çünkü biraz. Şimdi 23, 24, 25, 26'da zaten o zaman yazamamıştım çünkü canım sıkılmıştı. Yazmadım. Ama diğer günleri güzel bir şekilde kaydettim. O hafta biraz sınav haftasına dolayı gittiği için soru sayımız az olmuştu. O hafta toplamda 2184 soru çözmüştük. Sonraki haftalarda geldiğimizde 7 gün şeklinde 1 Ocak'ta çalışmışız, sonra ara vermişiz. Bazen 280 soru çözdüğümüz, bazen 230 soru çözdüğümüz, bazen de 400 soruya çıktığımız günler olmuş. 2365 soru çözmüşüz haftalık. Sonra yine bu hafta genel olarak baktığımızda Nisan ayları gibi bir derece öğrencisi 400 soru çözüyormuş ortalama. Tabii öncesinde de öyleydim. Aksine bakarsak tabii diyebilirsiniz ki bu son aylarda, ama ben TYT zamanı daha çok çalışıyordum. Çünkü TYT'de çözme hızı daha hızlı olduğu için daha çok soru çözmüş oluyordum. Ama son aylarda çözdüğüm soruların niceliğine bakarsak, niteliğine de bakmış olursak daha kaliteli ve daha mantıklı çözmüş oluyorum ve bu beni daha üst seviyeye çıkartan sorularla karşılaştırmış oluyor son aylarda. Şimdi burada mesela 2655 soru. Öncesinde 3800 soruya ulaştığım oldu haftada. Mesela Aralık, Kasım ayında. Ama bunlarda çözdüğüm sorular TYT'de basit sorulardı. Sonra mesela 2267 burada gün gün bazen çalışmayı bırakmışız. Tabi denemeler oluyordu, şeyler oluyordu. Burada mesela 3018 bu hafta herhalde iyi kasmışız. Şimdi bunun bana faydası neydi? Ondan da biraz size bahsedeyim geçerken. En son bahsedeceğim zaten. Beni bence daha iyi dinç hazırlıyordu. O yüzden güzeldi. Ben seviyordum. Şimdi burada mesela 2451 bu şekilde devam ediyor. 2054. En sonunda zaten 20 Mayıs'tan sonra bir daha not tutmayı bırakmışım. Neden? Çünkü belli bir yerden sonra insan artık sınava son günler kalmış, hala not mu tutacağım diyor. Ve daha çok deneme çözdüğüm için tableti bırakmıştım biraz. Şimdi size şunu söyleyebilirim ki neden böyle bir not tutma şeyine girdim. Ben her testin altına çözdüğüm her testin altına kaçıncı soruyu çözmüşsem o gün onu yazıyordum. Sonra en son buna ekliyordum. Bunu yapma sebebim çok basitti bence. Çünkü kendimi bununla motive ediyordum. Sürekli daha çok çözmek istiyordum. Hadi bugün 400'e tamamlayayım, hadi bugün 500'e tamamlayayım. Bence bu beni motive eden şeydi.
O yüzden her zaman böyle bir yöntemi tercih ettim. Ayrıca şunu söyleyebilirim ki mesela bu sadece günde değil, dediğim gibi haftada da oluyordu. Yani mesela ben bir soru sayısına başlıyordum. O hafta 300-300 çözmüşüm ama diyorum ki ben şunu geçeceğim diyorum. Ertesi gün 500 çözüyorum. İşte bunlar bence sizi de motive edecek şeyler. O yüzden bunları söylüyorum. Bir derece öğrencisinin böyle tuhaf şeyleri olabilir. Belki çoğunuzda da vardır, onu da bilemiyorum şimdi. Benim tavsiyem sizlere bu yönde. Hani her gün çözdüğünüzü yazın bir tarafa. Bu da size motivasyon olacaktır. Yani kendinizi karanlıkta bulmayacaksınızdır. Bazen de karanlıkta bulacaksınız. Diyeceksiniz ki ah ben bu hafta az çözmüşüm, yarın fazla çözmeliyim. Yani hayatınızın her anını sınav zamanında programlamaya ve geçmişini kaydetmeye yönelik, hani ileride sonuç çıkarabilmek için geçmişini kaydetmeye yönelik şeyler yapmaya odaklayın. Bu şekilde daha rahat bir sınav zamanı geçirmiş olacaksınız. Benim tavsiyem bu şekildeydi. İleriki videolarda yine soru çözümü, derece öğrencisi neler yapar, size neler katar, bunların üzerine tartışacağız. Beklemede kalın, bir yerlere ayrılmayın. Görüşürüz.